Kurban ateşin başında değilse manejdedir dedim.
Doğru demişsiniz. Hoş safa geldiniz. Buyurun bakalım.
Kurban baba kusura bakma. Yani sabah ben öyle...
Kusur falan yok kızım. Senin içinde bulunduğun her sabah güzel ve hayırlı sabahtır. Gerisi teferruat.
Hayırdır, ne oldu sabah?
O Leyla kızım sabah ve benim aramda Cezayir.
Gel.
Hoş geldin söyle. Kızım apar topar çıktınız konuşamadık. Hayırdır?
Sorma baba. Gönül meselesi.
Allah Allah. Kimmiş peki?
Cezayir abi öldürünce öğrenirsin babacığım.
O derece.
Bunu mu layık gördün kendine? Bu kadar mı küçük görüyorsun kendini?
Herkese hayırlı geceler. Gel oğlum.
Benim de herkes kadar sevmeye ve sevilmeye hakkım var.
Bu adamı mı buldun sevecek? Niye sürekli kendini münasebetsiz durumların içine sokuyorsun?
Aşk seni seçer abla. Sen seçemezsin. Münasebetsiz ya da değil. Seçme şansın olmaz. Başına gelince gelmiş olur. Yağmur gibi yakalanırsın.
Ha, bu kadar mı acizsin? Allah akıl fikir vermiş insana.
Umurumda değil. Bana ne yaparsanız yapın. Birini sevdim diye kimseden özür dileyecek değilim.
Sen çok mu sevdin bu Orhan'ı? O seni sevdi mi? Yanlış adam Süheyla. Yanlış adam. Niye?
Evli.
O karısına vereceği bir hesap. Ha bana ayrıca verecek ayrı. Neden biliyor musun? Şu anda benim karşımda sen varken senin yanında değil. Bak sen benim karşımda ortada kalmış, tir tir titreyen bir kedi yavrusu gibi dururken o yok. Gözünüzün içine sahiden kalpten bakacak adamlar sevin. Elinizi hiç bırakmayacak. Saçınızın her telini sevecek. Ne olursa olsun sizi yanından ayırmayacak, üzerinize titreyecek adamlar sevin. Gör bak, sevmek o zaman nasıl oluyor?
Beni fırlattı attı başından abi ablam bizi öğrenince. Utancımdan nereye gideceğimi bilemedim.
Senin gidecek bir yerin her zaman var. Bir hata yaptın diye ne ablan, ne ben, ne de ailenin diğer fertleri sana sırtını çevirmez.
Kızım aile niye var? Bir mayına bastığında seni de bacağını da kucaklayıp tamir etmek için var. Bir de kadınsan. Bak bakayım bana. Yarın sabah kalktığında o herif için gözünde bir tek damla daha yaş görürsem bana abi deme. Tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bunu götür de yatır.
İyi geceler.
Ben sana bırakmam o işi. O köpek soyu hem ekmeğimizi yedi hem yediği alta bak.
Köpekler asil hayvanlardır kurban. Canlının en soysuz türü yine insan. Çünkü kendi genetiğinden sakin sakin oturup bir canavar yaratabiliyor. Sonra da gidiyor bütün mahlukata kendi dahil zarar veriyor. Sen hiç faşist devlet ya da köle ticareti yapan, sömürgeci imparatorluk kurmuş bir golden retriever ya da bir kurt köpeği gördün mü? En fazla yemeğini elini uzattın diye ya elini ya da ayağını ısırır o kadar. Ama kafana bir füze indirmez.
Neyse. Benim asabım bozuldu biraz. Gideyim yatayım. Siz de baş başa kalın. Gecenin tadını çıkarın.
Bir geceyi göreyim.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.